Günaydın arkadaşlar. Yine gezmeye gidiyoruz. Bir yerde mola verdik. Çok güzel bir çeşme var.
Ay ağzımı dedi.
Gel.
Ağzımı dondu.
Zeyna'yı indirdik aşağıya. Kar yersen donar tabii. Ne kadar güzel oluk. Beş oluklu. Biraz çamur ama olsun. Buralarda hala kar var. Olukları çok güzel yapmışlar.
Su iç.
Çamursa ben gelmiyorum.
Gel gel.
Gel ya gel.
Çok güzel burası, gel. Dikkatli in.
Sana şuraya koy.
Bakalım su nasıl. Güzel su.
Güzel mi?
Zeyna nerede? Zeyna gel buraya.
Gel kızım. Yola çıkma gel.
Nereye gittin? Su içti mi o?
Bilmiyorum ki. Ne güzel kar var şurada.
Evet.
Ay oluklara bak nasıl dolu.
Yeşillik güzel. Aa, orada da mı vardı? Hiç fark etmedim orayı.
Ben bak bak.
<laughs> Bura bayağı büyük ya.
Aleykümselam abi.
Bura eski herhalde. Orayı yeni yapmışlar.
Olukların suyun ayağı geliyor kızım.
Kar yağmış, erimiş ya.
Öyle mi?
Ee.
Burayı piknik alanı olarak mı kullanmışlar acaba? Düz ova gibi burası.
Yani şu karı yeni çekedin ya.
Çektim. Madımaklara bak. Bir sürü burası alabildiğince madımak baksana. Hep yeni çıkmışlar. Bak bak dolu şunu aşağı.
Evet vallahi. Ulan bir baksana.
Ne?
Bak pişirmiyor.
Dura.
Ne?
Bak orada da var çeşme aşağıda ama akmıyor herhalde. Şşş.
Bidonumuzu şuraya gel.
Buranın inmesi daha kolaymış arabayla. Baksana.
Zeyne gel. Kuşun güzel ötüşüne bak ne güzel. Buraya kuyu yapmışlar. Ne kuyusuysa Zeyne gel. Kara bakın arkadaşlar. Bayağı da yağmış ha. Ayak izlerime batıyor içine. Kar var ama soğuk yok o kadar.
He?
Kar var ama soğuk yok diyorum.
He.
Buranın yeşilliği çok güzelmiş.
Evet canım.
Zeyne gel, arabaya gidiyoruz. Gel.
Geç canım geç. Oğlum geç.
Kardeş adam resim çekiyor. Nereye?
Gördün mü madımakları?
Gördüm kovanlara.
2 hafta sonra onları kocaman olurlar biliyor musun?
Vallahi. Yavrum yememize toplarak pişirip yerik. Öyle şey, uylum uylum toplarız.
Zeyne gel.
Şöyle pişirmemize, yememize.
Zeyna. Zeyne arabaya gidiyoruz gel.
Anam
Çekme.